Yarın sabah caddeye gelirsin. Evin önünden alma beni, anlaştık mı?
Peki efendim.
Sağ olasın.
İyi geceler.
İyi geceler. <laughs> Aa, hikayeyi anlat, hikayeyi. <laughs>
Çok özlemişim seni.
Niye geleceğini haber vermedin? Gel.
Ani oldu biraz.
Gece vakti denize girecek zamanı bulmuşsun ama. Onunla karşılaştın.
Yine rüya gibi gerçek olması imkansız bir an. Karanlıkta Nihan'ın silüetini gördüm. O mu, değil mi, gerçek mi, hayal mi derken tam bir bilinç kaybı. Suyun altında eski yıllara bakar gibi baktım gözlerinin içine yeniden. Öfkemden, nefretimden tek bir dirhem bile eksilmemiş.
Görmedi yani seni.
Kemal!
Kocasıyla rakip olacaksın. İntikam almaya döndün sen. Öfkenden, nefretinden bir gram bile eksilmemişti hani. Ha? Nefret de bir duygu. Hem de aşka en yakını derler, bilmiyorum. Öyle derler. Ne şimdi bu? Ha? Öyle dövme kazır gibi kazınıyor muymuş duygular? Sen Nihan'ı kalbinden söküp attığına emin misin?
Birini mi bekliyordun?
Yo. Sen?
Özür dilerim, benim buraya gelmemem gerekiyordu ama...
Evet Nihan, niye geldin?
Ben...
Ne oldu sana Nihan? Yağmur mu yağdı yoksa denize mi düştün gene?
Çok saçma ama ikincisi.
Titriyorsun.
Ben bütün cesaretimi toplayıp size bir şey sormaya geldim.
İçeri gir demek istemiyorum ama kuruman lazım, hasta olacaksın.
Aslında sıcak bir şeyler içsem iyi olur.
O zaman gir içeri Nihan.
Çok teşekkür ederim. Fazla zamanınızı almayacağım, söz.
Otur.
Ben de buralardan geçiyordum. Konağın ışıklarını açık görünce bir hemen uğrayayım dedim.
Ay Nihan, ne soracaksan sor. İkimiz de biliyoruz, öyle geçerken falan uğramadın.
Kemal'i gördüm.
Nerede?
Suyun altında.
<laughs> Alkollüsün sen değil mi birazcık? Azıcık da canın sıkkın, ha?
Evet. Emin değilim ama içimden bir ses Kemal'di diyor.
Diyelim ki Kemal'di. Buraya niye geldin?
Çünkü eğer Kemal döndüyse ilk buraya gelir diye düşündüm.
Diyelim ki döndü.
Döndü mü?
Hayır canım. Farz et ki döndü. Ne değişir hayatınızda?
Her şey. Yani ben bununla baş edemem. Riske atamayacağım bir sürü şey var. En başta evliliğim. Zaten zar zor dengede tutuyorum yanına şeyi. Ben Kemal'le karşılaşma ihtimalimizi bile unutmuşum. Kafamı karıştırmasını istemiyorum.
<laughs> Sen şimdi koştura koştura bunun için mi geldin buraya? Kemal senin evliliğini yıkacak, öyle mi? Ha, durdu durdu. 5 yıl sonra evliliğini yıkmaya karar verdi. Hı? Nihan, Kemal senin adını hatırlıyor mu acaba? Yani Kemal dönmüş müymüş? Dönse bile sana ne? Ailesi burada. Gelir de gider de sana ne?
Haklısınız. Kemal'in dönmesiyle ben baş edemem. Sorun bende yani. Neyse. Sizin de kafanızı şişirdim. Ne olur kusura bakmayın. Tamamen benim paranoyam bunlar. Hoşça kalın.
Şekerim senin aklın karışmış. Sen şimdi evine git. Güzel bir uyku çek. Sabaha hiçbir şeyin kalmaz. Nihan, Kemal'in hayatını kontrol edemezsin. Ama kendi hayatını kontrol edebilirsin. Sizin hayatınızda hiçbir değişiklik olmayacak. Tamam mı? Hiç. Sen kesin dönüş mü yaptın buraya?
Neydi şimdi bu? Ne anladın sen bundan?
Söyledi işte. Rahatının bozulmasını istemiyor. O zaman da zaten rahatı bozulmasın diye terk etmişti beni.
Anne, kot elbisem nerede benim?
Aa, kız sen bağırttırmadan kalkar mıydın?
Ya elbisem nerede?
Nereye attınsa oradadır. Git ütüleneceklerin içine bak. Bana bak, öyle hemen giyme, bir ütü bas da öyle giy.
Aa! Ay inanmıyorum.
Kız ne yaptın? Allah tependen bakmasın.
Sus kız sus, kaldırdım bütün mahalleyi ayağa.
Kalksınlar bana ne ya? Abim gelmiş.
Kemal.
Anacığım.
Oğlum mu gelmiş benim? Aa! Hoş geldin. Oh, hoş geldin oğlum.
Kemal Beyler gelmişler. Sen buranın yolunu bilir miydin ya?
Abi.
Hı? Hoş geldin.
Demek doğruymuş.
Hoş bulduk abi. İyi misin?
İyi, iyi. Sen de iyisin.
İyiyim. Özlediniz mi kardeşinizi?
Çok özledik tabii ya.
Çok, çok.
Bak, abim gelince hemen içeri girdin değil mi?
Anacığım, hiç öyle boşu boşuna ağlama. Sen özlememişsin beni, unutmuşsun bir de.
Aa, o nasıl laf öyle oğlum? Olur mu öyle şey?
Evet, baksana nerede yatağım? Ütü odasına çevirmişsin.
Sildiler oğlum bunlar seni.
Senden umudu kesti kadın, ne yapsın?
Baba.
Aslan oğlum. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hanım, ne dedim ben sana? Oğlan gelecek demedim mi?
Dedim, dedim. Geldi işte.
Sen kendine dikkat etmiyor musun? Süzülmüşsün biraz.
Annem beni kalbe dost otlarla besliyor ya, ondandır.
<laughs> Tabii tabii tabii.
Ayol pişiriyorum, koyuyorum önüne, yiyor. Ne süzülmesi, sen bakma ona. Zeynep hadi koş sucuk al. Fırına git, simit al, ekmek al. Bir şeyler al, sofrayı donatalım.
Git bakkala al getir sen buraya.
Oğlum geldi, komşular bayramı var, komşular. Oğlum
Hadi hadi. Hadi.
Büyük bir ihale. Şirketin tam yetkisi olarak ben geldim.
Maşallah benim oğluma.
Aferin oğlum be.
Hakkı Bey'e kalsa ceketini alıp çıkacak. O derece bana bıraktı şirketi.
Bravo sana.
Seninki mi?
Evet evet. Alo Sema.
Ben de ne yapayım işte? Mahcup olmamak için çok çalışıyorum.
Çalışacaksın tabii oğlum. Böyle fırsat kaçmaz herhalde.
Allah mahcup etmesin oğlum.
Uygun değilsin galiba.
Evet. Kahvaltı edip çıkacağım, ona haber verecektim.
Hadi bakalım bunları soğutmayalım. Hadi sofraya çabuk.
Tamam.
Tamam. Bir saate kadar okulda görüşelim, olur mu?
Seni okuldan mı alayım, onu mu demek istiyorsun?
Evet. Tamam, hadi öpüyorum çok. Görüşürüz Semacığım.
Ben bırakırım okula seni.
Olur.
Hadi oturun. Tarık, kaldır onu.
Oğlum, bak yumurtanı ayrı tabağa koydum. Sen öyle karıştırmayı pek sevmezsin.
İyi bari onu unutmamışsın anne.
Ya bu kız da kafasını taşlara vuruyordur şimdi ya. Mundar oldu vallahi, değil mi?
Bırak şimdi sabah sabah ağzımızın tadını kaçırma. Allah bizi korudu onlardan.
Haklısın anacığım. Maymun iştahlı bunlar. Ne biçim yaşıyorlar öyle ya?
Herkes yerinde hayatında mutlu olsun.
İsterseniz uzun uzun bu aileyi konuşalım ha.
Aman Hüseyin, bizden uzak, cehenneme direkt.
Aslında ben...
Allah bir daha oğluma onların yüzünü göstermesin inşallah. Karşılarına çıkartmasın.
Amin, amin, amin. Herkes kendi hayatında mutlu olsun. Bu konuda kapansın, ağız tadıyla bir kahvaltı yapalım.
Oğlum soğutma. Bir yandan da kahvaltını et hadi.
Tamam hadi geliyorum.
Telefonu susmaz artık bunun.
İş adamı olmak böyle bir şey demek ki, değil mi?
Efendim?
Kemal Bey günaydın. Küçük bir değişiklik oldu programda, ona haber verecektim. Emir Bey bugün akşamüstü buluşacak sizinle.
Öyle mi?
Doğrudur. Kulüpte saat 5'te.
Başka bir yer olmaz mı? Yani ne bileyim şimdi orası beni çok kasacak.
Ya ama neden? Ozan özellikle orayı istedi. Çok sever orayı.
Tamamdır. Saat 5'te orada olacağım.
Teşekkürler Kemal Bey.
Hakkı Alacağ'ın Zonguldak Kilimli'deki madeninde mühendismiş.
Doğrudur.
Başka da bir geçmişi yok.
Madendeki o büyük kazadan sonra Hakkı Alacak'ın ortağı oluyor efendim. Madenin işletmesi de şu anda kendisinde.
5 yıllık mühendis, tıfıl işletmeci. Sen bu adamla mı başa çıkmayı beceremedin? Yazıklar olsun sana. Dosyası bile 3 gram be. Adam bile değil, adamcı bu be.
5'e kadar bolca vaktimiz olacak. Rahat rahat ön toplantıyı yaparız. Evet. Teşekkürler.
Bak bak. Nasıl da patron patron konuşuyor.
Patron zaten nasıl konuşacak?
Ya şöyle beni bir rahat rahat bıraksanız da şu yumurtamı bir yesem.
Ye benim aslan oğlum.
Oğlum, Allah razı olsun senden. Sayende başımız sokacak bir evimiz oldu. Allah tuttuğunu altın etsin inşallah.
Estağfurullah anne.
Ne vallahi. Sen bu evde bir şey tut, altın oluyor zaten kardeşim. Bak minnacık gecekondu 2 dakikada malikane oldu bize ya.
İnşallah malikane de olur. Ben anneme söyledim daha büyük bir eve çıkın diye.
Ya daha ne büyük evi oğlum. Burası bize malikane. Oğlum yıllarca kira ödemekten anamız ağladı. Baksana kendi evimizin keyfini sürüyoruz. Sayende.
Estağfurullah baba.
Ama sayende yani. Allah daha çok versin.
Amin.
Amin.
Oğlum ye bakayım azıcık şunlardan.
Yiyorum anne.
Hemen gitmeyeceksin değil mi?
Evet, bir iki işim var, onları halledeyim. Döneceğim.
Yapma ya.
Ya hanım sık boğaz etme sabahtan beri ne zaman döneceksin, ne zaman döneceksin diye.
Aşk olsun Hüseyin, ben öyle mi dedim?
Nasıl orada durumlar? Var mı güzel kız filan?
Hı. Yerin altında da ne kadar güzel kız vardır değil mi abi?
Şey vardı hani, Hakkı Bey, onun yeğeni vardı diyordunuz.
Ha, o kızla aynı işte çalışıyorsunuz değil mi?
Fehime Hanım, buradan size hiç malzeme falan çıkmaz söyleyeyim. Asu benim arkadaşım.
Öyle hemen arkadaşım deyip kestirip atma bakalım.
E ama öyle.
Oo, annem senden çoktan iki torun sahibi oldu bile yani. Çoktan geçtik evliliği falan.
Ben evlenmeyi falan düşünmüyorum. Haberiniz olsun da.
Nedenmiş o? 5 sene öncesinde takılı kalıp orada mı yaşayacaksın?
Fehime.
Bana bak, her karşına çıkan o kız gibi seni üzmez. Şımarığın tekiydi o, yalancıydı. Unut artık.
Çoktan unuttum anne.
Unutmamışsın, unutmamışsın.
Unuttum.
Bak evlenmeyeceğim falan diyorsun. Bitti diyorsun.
Fehime yeter artık ya. Bir sağdan bir soldan rahat bırakın biraz çocuğu. Ondan sonra da niye bu kadar az kalıyorsun diye soruyorsunuz. Böyle yaparsan kalır mı tabii? Bir rahat bırak çocuğu ya, gözünü seveyim. Sen bakma annene, konuşuyor işte.
Ben iyiyim, merak etmeyin.
Hadi ye bakayım azıcık, çok zayıflamışsın. Hadi şu helvadan da ye, helvadan.
Aslı.
Vay vay vay. Baba, oğlum voleyi vurmuş.
Şşt, ayıp.
Oha, bu bizim mi şimdi?
Ha bizim. Sana aldık. Kemal'in kızım, Kemal'in.
Günaydın efendim.
<laughs> Efendim dedi ya. Ha sana dedi.
Mesut, yukarıda buluşacaktık. Neden buraya geldin?
Kusura bakmayın, sokağın başında dediniz sandım.
Tamam, önemli değil. Hadi atlayın bırakayım.
Sen nereye Tarık? Makam arabasıyla dükkana mı gideceğiz?
Ha.
Ayıp olur oğlum, havalandı derler. Lüzumu yok. Yürü. Sana kolay gelsin oğlum. Hayırlı toplantılar.
Sağ ol oğlum. Abi, kolay gelsin.
Kolaysa
Ne oluyor lan?
Çok güzel ya. Abi keşke senin olsa.
Sema mı o?
Hı hı.
Mesut dur! Salih!
Lan Kemal kardeşim.
Ne yapıyorsun?
Kardeşim.
İyi misin?
İyiyim iyi. Hakikaten gelmişsin ya. Oğlum ben de gelse beni arar diyordum.
Dur oğlum daha yeni geldim. Gece geldim. Nereden haberin oldu?
Hissettim lan. Hissettim. Döneceğini biliyordum. Sonunda döndüm mahallene, onu diyorum işte.
Yok kardeşim.
Nasıl lan?
Yani bir iki iş var, onları halletmeye geldim. Tekrar döneceğim.
Ya, olmadı ki ya.
Tamam lan tamam, ne bozuluyorsun? Hasret gideriz, merak etme. Bugün şu işlerimi halledeyim, külüstüre uğrarım.
Hele bir gelme. Sayende ekmek teknemiz oldu oğlum. Gel de gör nasıl çalıştırıyor kardeşin dükkanı.
Uğrayacağım. Zeynep'i okula bırakayım, işleri halledeyim geleceğim, tamam.
Uzun uzun konuşacağız bak, bekliyorum ha.
Tamam.
Sen yakında malikane falan da tutarsın Nihan ablalarınki gibi ha? Abi.
Okuyorum Zeynep.
Merak ettim canım. Toplantın falan mı vardı? Yani gece geç geldin ya hani.
Fehmi'nin kızı.
Gittin mi yerlere falan?
Neden soruyorsun?
Dün gece Nihan abla aradı beni. Vallahi bak ben aramadım ha.
Nasıl arayabiliyor seni? Hala görüşüyor musunuz?
Yo. Vallahi görüşmüyoruz bak yeminle. Dün gece öyle pat diye arayıverdi beni. Kemal abin geldi mi dedi bana. Ben de yo dedim.
Yani sormayacak mısın bir şey? Ne dedi, niye aradı diye?
Sormayacağım Zeynep. Ama senden bir şey isteyeceğim. Benim buraya geldiğimi kesinlikle söylemeyeceksin. Tamam mı?
Ay ben hemen şu sağda inebilir miyim lütfen?
Zeynep. Nihan buraya geldiğimi bilmeyecek. Söz ver bana.
Tamam canım, yani söz. Görüşürüz abicim.
Çok beklettin mi?
Yo, ben de şimdi geldim zaten.
Hadi gel.
Mesut, her seferinde kapımı açmana gerek yok. Benim de elim kolum var.
Ama ben işimi yapıyorum efendim.
İyi bakalım. Şimdi en sevdiğim yere gidiyoruz. Kulübe.